Musaba transferiyle ilgili birer cümle almak isterim. Sonrasında tekrar çünkü Fenerbahçe'ye dönüş yapacağız.
Ben isabetli bir transfer olduğunu söylüyorum. Çünkü düşünüyorum çünkü çok yönlü bir oyuncu. Başlarda Musaba ile ilgili algı şöyleydi. Geniş alan futbolcusu. Oysa özellikle ters kanatta yapılan organizasyonlarda, hücum organizasyonlarında ikinci santrafor olarak girip skor yapması bence Fenerbahçe'nin çok ihtiyacı olan, Fenerbahçe'de olmayan. Ben hep kanat forvetlerin çapraz olması taraftarım ya da asimetrik olması. Yani benzer değil.
Ters ayak.
Bir de benzer değil.
Ha, biri çizgiyi kullanan, biri içe kat eden.
Benzer, evet, fark, evet, bir atıyorum. Yani evet,
Aynı beklerde olduğu gibi.
Evet.
Biri hücumcu, biri daha çok savunma.
evet. Ben öyle doğru olduğunu düşünüyorum. O anlamda Fenerbahçe'nin önemli bir eksikliğini kapatacak. Ama şimdi bir daha kanat forvete ihtiyacı var mı Fenerbahçe'nin? Transferde çok ince bir çizgi var. Her şeyde olduğu gibi yani. Optimum noktayı bulmak. Bazen o optimum noktayı aştığınızda zarar da verir. Yani kadro şişkinliğinin antrenmana, takım kimyasına, şuna buna.
Süre problemi olur o.
Dolayısıyla o optimum noktayı bulabilme becerisidir bence kadro mühendisliği dediğimiz şey. Ona dikkat etmesi lazım Fenerbahçe.
Hayırlı olsun Fenerbahçe. Ben de katılıyorum Erdal abiye. Çok doğru bir transfer. Ocak ayı olması hasebiyle.
Hı hı.
Özellikle iki kanatta da oynayabilmesi ve adam geçebilmesi. Sadece genişte değil, darda da geçebilmesi.
Şu ekrana geliyor mesela Konyaspor maçı.
Evet. Ya, aynen.
Hemen çalım, akabinde son vuruş.
Bazı kanat oyuncuları mesela Barış Alper gibi, Kerem Aktürkoğlu gibi biraz daha geniş alan isteyip yanından fuleli adımlarla, deparla geçerler. Ama Musaba tarzı, Sane tarzı ki Sane bunun en üst segmenti, daha kısada da yakında da sizi geçebilir.
Hı hı.
Musaba'nın tabii ki önünde çok uzun bir yol var. Hani Sane ile kıyasladığım gibi bir algı oluşmasın lütfen aynı cümlede kullanınca.
Değil tabii.
Çok farklı tipte oyuncular ama Musaba'nın ters kanatta oynadığında neler yaptığını gördük. Fenerbahçe için de özellikle kapalı savunmaları açmada da, faul almada da, penaltı yaptırmada da, rakibi eksiltmede de ve golcünüz durduğunda skora gidebilen, kaleyi düşünebilen, topu aldığında direkt hafızasında, kas hafızasında kale olan bir kanat oyuncusu. Bu anlamda çok önemli. Yani olmadık pozisyonlarda, gol olma oranı düşük olan pozisyonlardan gol çıkarabilen kıymetli bir oyuncu. Formda bir oyuncu, istekli bir oyuncu.
Tabii.
Yaş aralığı da gayet yerinde.
İyi bir 6 ay geçirdi.
Evet, yani oynayan oyuncuyu almak Ocak ayında çok iyidir. Ben Fenerbahçe yönetiminin bu anlamda doğru oyuncuya gittiğini düşünüyorum. Nkunku konusunda da bir sonraki yani röportajdan sonra konuşacağız muhtemelen. O tarz isimlere gitmek Fenerbahçe için çok çok doğru.
Birazdan geniş konuşacağız.
Nkunku ismi beni çok heyecanlandırıyor. İzlemeyi çok isterim.
Çünkü hocanın çalıştığı bir oyuncu.
Türkiye'de, evet, yani Türkiye'de Nkunku izlemek çok keyifli olur.
Biliyor. Leipzig'ten biliyor.
Evet, çok yani fark yaratacak bir oyuncu. Bence Nkunku Fenerbahçe'ye gelirse ciddi anlamda Büyük fark yaratır diye düşünüyorum.
Şimdi Musaba transferinin şöyle bir etkisi de var. Hem Kerem'den hem de Oğuz'dan farklı bir stili var.
Evet.
Yani bu açıdan da şimdi elinizde orada bazı oyuncular olur. Yine aynı tarz bir oyuncuya gidersiniz ama farklı tarzda bir oyuncuya gitti Fenerbahçe.
Doğru. Doğru. Başka bir şey oynayabileceğiniz, başka hem oyunun sete döndüğünde hem geniş alan olduğunda istifade edebileceğiniz, üstelik fiziksel anlamda da çok güçlü bir isim.
Tabii hazır direkt koyarsın oynar.
Tabii. Bu arada röportaj Fenerbahçe'de kalmıştık. Fenerbahçe Musaba transferini açıkladı. Bugün Sayın Başkan Saadettin Saran da antrenmanı ziyaret etmiş. Musaba'ya da hayırlı olsun demiş. O görüntüler de var. Şimdi hedef bir orta saha. Kanat transferi Fenerbahçe'de tamamlandı. Orta saha ve forvet. İki hamle şu an görünen o Guendouzi ismi var. Orta saha olarak ki çalışkan bir oyuncu, yıllardır Avrupa futbolunda üst seviye oynayan bir isim. Yine forvet olarak Nkunku ismi geçiyor. İşte Sörloth, bazen Lewandowski, bu isimler ama en son Nkunku daha çok sık
Evet.
Sanki Sörloth'tan Nkunku'ya kaydı gibi.
konuşulmaya başlandı. Çünkü hoca da Nkunku ismini zikretmiş. Gelen haberler bu yönde. Bildiği, çalıştığı Leipzig'te bir oyuncu. Nasıl yorumlarsınız? Az önce Evren biraz giriş yaptı ama.
Yani hayır, bu isimler yani hem orta saha hem santraforda alınınca Fenerbahçe'nin her sene aynı cümleyi kurduruyor Fenerbahçe. Olağanüstü bir kadrosu olacak yani.
Evet.
Çok daha olağanüstü bir kadrosu olacak. Öyle olunca Avrupa'da da bir hikaye yazması beklenebilir. Ben o gözle bakmak istiyorum. O tarafa da yöneltmek istiyorum bakışı da. Yani bu kadronun gerçekten Avrupa'da iddialı olması lazım. Eğer bu isimler alınırsa Avrupa'da iddialı olması lazım yani. Şöyle bir şey vardı Fenerbahçe'nin. Yani son 2-3 haftayı saymazsak ondan önceki galibiyetler vesaireler ben hep söylemiştim. Henüz İsmail Kartal Fenerbahçe'sine bile yaklaşmış değil Fenerbahçe demiştim. Ama son 2-3 hafta özellikle Fred'in devreye girmesiyle bence Fred'in gerçek kimliğiyle sahada olmasıyla bayağı değişmişti Fenerbahçe. Şimdi bazen bu transfer işi dediğim gibi o optimum noktayı bulamazsanız bazen tersi de olabiliyor. Yani iyi yaptım derken mevcudu da alt üst etmiş oluyorsunuz. Ben mesela bu kadar profil değişikliğine gideceğini düşünmüyordum Fenerbahçe'nin. Şimdi orta sahaya öyle bir isim alınırsa orta saha kurgusunu yeniden düşünmek lazım.
Tabii.
Forvet hattı zaten hani bir, ikincisi ha bir tek santrafor o hemfikiriz, hepimiz hemfikiriz. Fenerbahçe'nin net birinci santrafor diyeceğimiz bir santrafor olması gerekiyordu. Çünkü Duran o mesajı bir türlü veremedi. En-Nesyri zaten hiçbir zaman olmadı ama Duran Bence onu verebilecek fiziksel ya da teknik bir oyuncu. Ama işte fiziksel ve mental olarak ne kadar güvenilebileceği konusunda geldiği günden bu yana o net mesajı vermedi. Yani bazen işte Beşiktaş maçında ortaya çıktı, evet, bazı maçlarda. Ama hani böyle üst üste koyacağınız, evet Fenerbahçe'nin santraforu budur.
Galatasaray
Yani bir Osimhen, bir Onuachu şeyi vermedi diye düşünüyorum. Bekleyip göreceğiz ama Fenerbahçe kadrosu her sene bir kere daha yok artık dedirtiyor yani. Her sene bir kere daha yok artık dedirtiyor yani. Bu kadro düşünsene şimdi. Şu isimlerle beraber kadroyu bir düşünür müsün Allah aşkına ya?
Ya Guendouzi'nin geldiği senaryoda Nkunku'da olursa
geniş.
Yani
ki yani Sörloth bence ana hedefti ki yöneticiler de tabii bu yönde hep girişimlerde bulundular ama Sörloth'un Atletico Madrid tarafında bu dönem için pek bırakılmak istememesinden dolayı ibre biraz Nkunku'ya kaydı. Özellikle bence Sörloth gelse çok daha, yani mesela Sörloth mu Nkunku mu desen tabii ki Sörloth derim.
öyle mi?
Bence yani şahsi fikrim ama şöyle düşünüyorum. Nkunku Ocak'ta gelirse, Haziran'da da olsa Sörloth'un geldiği bir denklemde o zaman bende parça tamamlanıyor. Yani Sörloth ve etrafında bir Nkunku solunda, yanında, biraz arkasında o zaman denklem oturuyor. Yani Fenerbahçe'nin o hareketli oyununa uygun. Mesela Guendouzi ismi eleştirenler de var. Guendouzi işte biraz defansif, işte dikine çok pas atmaması yönünde, yana ve geriye oynaması yönünde ama şimdi ben 2020 yılında Arsenal tesislerinde bir davete gitmiştim.
Hangi açıdan?
Bilek bağlarımın koptuğu çift kale maçta. Pandemi döneminden biraz önce bir spor markasının krampon tanıtımına.
Hı hı.
O kramponları giydim ve maalesef bilek bağlarım koptu. İlk geçmiş olsun <laughs> diyenlerden biri Guendouzi'ydi, sağ olsun yanıma geldi.
O da büyük şanssızlık oldu.
Daha çok gençti o zamanlar, 6 sene önce. Tam da bugünlerdi. Oyuncunun gelişimini ve özellikle hem Arsenal dönemi hem Marsilya dönemi, zaman zaman Fransa milli takımı. Ama Fransa milli takımında orası çok daha
Yoğun tabii. Yani rekabetin çok.
rekabette zor. Orada biraz geri kalmış gibi görünse de yine Fransa milli takımında geniş havuzda. Şimdi bir kere çok elit seviyede bir oyuncudan bahsediyoruz. Guendouzi'yi de daha gelmeden al aşağı etmeye çalışmak bence çok haksızlık. Guendouzi buraya gelirse bayıla bayıla izleriz. Ve Guendouzi size tempo katar, Guendouzi size işte
Tabii.
En önemlisi o bence bak.
Tempo.
rakibi iter, çeker, pes etmez ve tempo oyunu Fenerbahçe'nin oyunu.
En önemlisi o bence.
Bakın Alvarez de kötü futbolcu değil asla.
Asla değil.
Ama Guendouzi'yi siz bonservisiyle alırsanız zaten hem Ocağı hem Haziran'ı hem sonraki yılları kurtarmış oluyorsunuz.
Guendouzi de yine mesela dedik ya Musaba konusunda hem Oğuz'dan hem Kerem'den farklı oyuncu diye.
Müthiş oyuncu bence.
Evet.
Guendouzi hem Alvarez'den hem
Mevcut orta sahalardan da.
Tabii ki.
Fred'den İsmail'den farklı bir oyuncu.
Bakın Alvarez topu kesti, yakına verdi. En iyi işi. Kesti, verdi. Ya da hamleyi yaptı, geçildi, faul ya. Şimdi Guendouzi öyle değil. Guendouzi'nin yani tabii topla gidiyor, diagonal pasları, yani Guendouzi daha fuleli, daha tempolu.
Topla kat eden değil mi?
Hı hı.
Mesela Alvarez belki daha sert bir oyuncu olabilir. Biraz daha statik ama Guendouzi çok hareketli ve sıkıştınız yanında da kullanabilirsiniz. 8 olarak da kullanabilirsiniz. Sadece safkan bir 6'dan bahsetmiyoruz. Ama Alvarez'in oyununu 5 metre 10 metre ileri taşıyın. Alvarez orada bocalar. Alvarez belli bir alan, konfor alanı isteyen bir oyuncu tipi. Yani 6'ya kendini yaslayan, zaman zaman stoperlerin arasına giren, stoper özelliği de olan çok fazla defansif bir 6 numara. Guendouzi öyle değil ama. Mesela Guendouzi'yi 6'ya koyduğunuzda risk de alabilirsiniz. Toplu topsuz. Dolayısıyla daha önde oynarsınız. Alvarez daha garantidir defansif anlamda ama Guendouzi size tabiri caizse futbol anlamında söylüyorum bunu, kavga çıkarır. Kavga çıkaran oyuncu bence bazen gerekir tabii, yani kavgadan kastım o kötü bir şey değil.
Enerjik.
Hani takım arkadaşını, Erdal abi takım arkadaşım, Erdal abi hadi diyecek bir oyuncu gerek gibi.
Ya mesela Galatasaray'da Barış Alper nasıl takımın enerjisi, Torreira işte.
Yani agresif tabii ve ayağı da yani çok, ben Guendouzi'ye yıllardır bayılıyorum ve umarım Türkiye'ye gelir. Nkunku öyle, Sörloth öyle. Biz böyle oyuncular geldiğinde daha mutlu olmalıyız. Çünkü isimler bir de doğru isimler. Bakın Fenerbahçe'nin son yıllarda yaptığı bir şey var. Performansını tartışırız ama kaliteli oyunculara gidiyor Fenerbahçe. Evet. Kalesinde Ederson var Fenerbahçe'nin.
Hı hı.
Fenerbahçe'nin stoperi Skriniar. Fenerbahçe'nin sağ beki Semedo. Büyük takımlar görmüş, büyük başarılar görmüş isimlerden bahsediyorum.
Evet.
Asensio, Fred gibi. Şimdi yanına Nkunku, yanına Guendouzi, olası Sörloth. Bunlar hayal kurdurur tabii ki ve ben bu anlamda Fenerbahçe yönetiminin Ali Koç döneminin son zamanları ve Sayın Saadettin Saran döneminin ilk zamanları, şimdi şimdi ocağı kastediyorum. Çok doğru isimlere gittiğini düşünüyorum ve başarıya giden yolda bu olayın kaliteli oyunculara gitmenin çok kıymetli olduğu fikrindeyim.
Bu yönetimin ilk transfer dönemi ve hızlı bir giriş Musaba'yla.
Dönemi.
Devamında da konuşulan isimler hep böyle katkı sağlayabilecek isimlerden bahsediyoruz Erdal Hoş.
Ya işin şey boyutunu açtık artık hani bu lig bu kadar yatırımı hak ediyor mu? Ya hak ediyor mu derken özür dilerim. Hak ediyor mu doğru bir şey değil. Sürekli lig kötülemenin de bir anlamı yok. O da başka bir problemimiz bence bizim. Hani bu kadar transfer olunca benim talebim şu oluyor. O zaman Avrupa hikayesi görelim ya. Ne olursunuz.
Mutlaka.
Yani ve Avrupa hikayesini seslendirelim, dillendirelim.
Evet.
Dillendirmiyor olmamız belki orada geri kalmamıza sebep oluyor. Yani buradaki yarış kadar en az o kadar ona önem verelim. Çünkü bu isimlerin böyle kadroların yani gerçekten Avrupa'da kim var ya orada hani olmaz diyeceğimiz bir takım var bence finale kadar.
Benim bakmıştım Fenerbahçe'nin hani finale kadar yani karşısına çıkmasın Fenerbahçe'nin diyeceğim. Bir tane takım var, başka da yok. Hele bu isimlerden sonra yani. Dolayısıyla meseleye o gözle de bakmak lazım. Fenerbahçe'nin en büyük şansı bence hem Sayın Başkan'ın hem hocanın saha dışını zannedilen kadar önemli olmadığını fark etmiş olmaları. Yani saha dışındaki ya da saha dışındaki polemiklerin Fenerbahçe'ye zannedildiği kadar yaramadığını, tam tersi Fenerbahçe'ye zarar verdiğini görmüş olmaları. Ben Saadettin Bey'in son seçim vurgusunda bile, seçim konuşmasında bile o atfı ne dedi? Fenerbahçe'yi tartışmalardan uzak tutmak. Çünkü Fenerbahçe'nin o tartışmalardan yara almadan çıkmayı başarabilecek bir kültür yok. Trabzonspor da öyledir mesela yani. Bak Galatasaray orada tam tersi bir yapısı var. Galatasaray'ın yapı derken kendi yapısından bahsediyorum. Galatasaray o tartışmalardan takımı hiç etkilemeden çıkarabiliyor.
Evet.
Yani takımı hiç yani o takımla saha dışı tartışmaların arasına Galatasaray büyük bir duvar örebiliyor.
Bunu iyi başarıyorlar.
Ama Trabzonspor ve Fenerbahçe bunu asla yapamıyor. Tam tersi takım birden o tartışmanın en şeyi haline geliyor. Yani merkezi haline geliyor.
Merkezde olur.
Dolayısıyla hocanın da Sayın Başkan'ın da bu konunun bunun farkına varmış olması bence birçok transfer çok.
Şu ana kadar bunu iyi yaptılar.
Birçok transferden önemli bu bana sorarsanız.
Bu arada
Mesela Musaba geliyor. İşte Sayın Başkan bugün yöneticileriyle, ekibiyle birlikte antrenmana gidiyor.
Evet.
Oyuncunun ilk antrenmanında hoş geldin.
evet.
Ya bunlar küçük gibi görünen ama önemli şeyler.
Aslında çok büyük şeyler.
Evet.
Kesinlikle. Bu arada Galatasaray demişken Cankat mesaj atmış haber havuzumuzdaki gruba.
Önemli.
Singo kadroda yok. Onu da bekliyorduk. Şöyle Kazımcan var, Singo yok.
Kazımcan. Hı hı.
Şöyle ifade edeyim sebebini. Yani
Torreira ile şey var ama değil mi? Lemina var.
evet, Lemina var, Torreira var.
Lemina da alındı kadroya.
Osimhen'le Jakobs Afrika Kupası'nda, Singo riske edilmedi. Biraz da onu programda aslında dillendirdik. Yavaş yavaş ufak tefek başladık.
Evet.
Hem zeminden bahsetmiştim.
Doğru söyledin.
Zeminden biraz çekiniyor.
Kötü mü bu arada sen söyledin? Zemin kötü mü?
Evet, yani sakatlıktan dönen oyuncu için çok tercih edilecek bir zemin değil.
Öyle mi?
Yani
Ya Cankat şöyle demiş, takımla çalışıyor, riske edilmemek
aynen.
Adını.
için, yani riske etmeme adına.
Evet, bunu bekliyorduk. Yusuf Demir yok, Berkan yok transfer görüşmelerinden dolayı.
Yusuf Demir zaten olmayacak herhalde.
Yusuf Demir zaten olmayacak. Dolayısıyla Galatasaray'da yani Singo, Osimhen, Jakobs, Berkan ve Yusuf Demir dışında herhangi bir eksik yok. Bu da iyi bir gelişme.
O zaman Eren oynayacak yarın sol bek.
Eren. Bir taraf Eren olur, bir taraf Şalay olur.
İnşallah iyi.
Beklenen o, beklediğimiz gibi.
Görüntü o. Biz bu karşılaşmayı konuştuk elbette ama bu sıcak gelişmeyi paylaşmak istedik. Galatasaray'ın kamp kadrosu açıklandı. Trabzonspor'un açıklanmıştı.
Trabzonspor'da sıcak gelişme yok.
<laughs> Onu konuştuk. Yok Nwakaeme işte kadroda. Onu zaten değerlendirdik kamp kadrosu.
Ne kadar sıcak olduğunu yarın göreceğiz bakalım.
Güzel.
Dileriz güzel bir mücadele olur. Şimdi forvet Konusu elbette Fenerbahçe'de taraftarın en çok beklediği mevki, yani transfer.
Doğru.
Ya bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Yıllardır çok iyi bir bitirici özlemi yaşıyor Fenerbahçe. Dzeko belli bir yaşta geldiği için o hissiyatı belki tam veremedi, bilemiyorum.
Valla verdi ya.
Benim çok beğendiğim bir oyuncu.
Ya şöyle düşünelim bakın.
Taraftar açısından söylüyorum.
Dzeko, Tadic daha ne yapacaklardı ya? Yani o 2 yıl birer golle, birer maçla kaçan şampiyonluk.
Evet.
Yani bir takım bir şampiyonluğu bir maçla kaybetmişse bu takıma başarısız diyemeyiz ya. Önce şunu değiştirmemiz lazım Allah. Ya Fenerbahçe büyük takım mı? Ya abi yani City büyük takım değil mi ya?
Doğru.
Yani nedir? İlle kendimizi başka bir atmosfere, burası mı başka bir yer? Ne münasebet. İsmail Kartal Fenerbahçe'si başarılı bir Fenerbahçeliydi ya. Çok başarılı bir Fenerbahçeliydi. Ve o oyuncular da çok başarılıydı. Dzeko, Tadic Fenerbahçe'ye üstelik o Fenerbahçe kimliğine uygun da davrandılar. Her şeyle yani formayı önemsediler.
Evet. Sağ içi, sağ dışı. Tabii.
Yani öyle değil miydi?
Aidiyet
Tabii tabii.
Ve bunun yeterince hakkı bile verilmedi.
duygusu çok yüksek.
Bak bu da bir problemdir yani.
Evet.
Bu tutkulu hallerinin hakkını bile veremedik o şampiyonluk meselesinden dolayı. Ya bu yüzden biz çok kaybediyoruz aslında. Çok enerji kaybediyoruz.
Büyük oyuncular.
Bir yere bağlanıyoruz.
Sevgili Murat Seslen de <laughs> ona bir yandan da söylemeye çalışıyorum da Trabzonspor'un kamp kadrosu netleşti dedik. Doğru, netleşti. Az önce de konuştuk. Hani o konuya tekrar dönmemek adına geçtim. Özür dilerim.
Yok biliyoruz zaten.
<laughs>
Kimse yok. Takımın yarısı yok biliyoruz.
Tabii büyük oyuncular Dzeko ve Tadic.
Hani belki mesela oyuncu transfer ederken belki ona da dikkat etmek lazım.
Büyük oyunculardı yani.
Bu nasıl ölçülür bilmiyorum. Mesela dünkü programda mı konuşmuştuk? Yani Torreira karakterinde oyuncu ya. Yani korkunç bir aidiyet şeyi yok mu adamın yani? Ya hiç unutmuyorum ya Hull City Galatasaray hazırlık maçında ya sakatlıyordu kendini yani.
Hı hı.
Hazırlık maçı yani.
Evet.
Hani müthiş bir aidiyet şey değil mi o? Buna da dikkat etmek lazım transferde belki. O işin o yönünü ihmal etmemek lazım. Ama bu ölçülebilir mi? Yoksa bazen eğrisi doğru mu? Mesela aynı ekip Zaha'yı da transfer etti. Onun dünya umurunda değil gibiydi. Demek ki bu çok ölçülebilir bir şey de değil belki.
Evet,
Ya da her yerde aynı şey olmuyor.
oyuna ve oyuncu grubuna uyumluluk da çok önemli.
Çok önemli. Bunlar ölçülebilir şeyler mi?
Torreira hem Galatasaray oyununa, genel oyun anlayışına hem de oyuncu grubuna çok uygun bir parça ve Muslera'nın faktörüyle kazandırılması ki Muslera ayrılırken kulüpteki arkadaşlar çok güzel bir röportaj yapmıştı onunla.
Doğru. Çok uyuyor. Çok uydu. Çok uydu. Doğru. Doğru.
Torreira ile ilgili şey diyor ya, ben aradım işte Lucas'ı, Galatasaray'a gel, Torreira reddetmiş. Aradım bir daha, bir daha. En son artık da yani bayağı ısrar ettikten sonra Galatasaray Torreira'yı aldı. Böyle transferlerin denk gelmesi çok olmuyor. Yani Torreira, şöyle söyleyeyim, fayda maliyet açısından düşündüğümüzde bence Galatasaray tarihinin bölgesindeki en iyi birkaç isminden biridir.
Şimdi bu konuyu niye açtık?
Bu Fenerbahçe transferlerini konuşurken bu transferlerin oluşturacağı takım kimyası çok öngörülür bir şey değil.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum ne dediğimi? Zaten çok renkli bir kadrosu var Fenerbahçe'nin. Çok farklı karakterli oyuncular var.
Ve çok sesli bir kadro.
Çok sesli, çok sesli güzel bir tabir oldu. Çok sesli.
Doğru.
Şimdi bunun senfoniye dönüşmesi, bir senfoni orkestrasına dönüşme meselesi o çok bizim tahmin edebileceğimiz bir şey değil.
O şarkıyı sevecek miyiz?
Yani o bilmiyoruz oradan nasıl bir şey çıkacağını.
Çıkan şarkı.
İyi ki de bilmiyoruz çünkü futbol bu yüzden güzel işte yani.
Evet. Ama o enstrümanlar çok kaliteli ama.
Yoksa özellikler ne? Sörloth ilk gir bilgisayara.
Ama hepsi birer birer çok kaliteli.
Evet, evet ama oradan nasıl bir ses çıkacak onu
Nefis. Tabii.
Ya öyle olsaydı zaten hemen isimleri al.
bilmiyoruz yani.
Tamam.
Oyun konsolunda oluyor.
Şunu hatırla.
Tabii.
Mesela geçen sene devre arası Fenerbahçe'nin transferleri yanlış transferler miydi? Ya da transfer edildiğinde yanlış diyen var mıydı? Değil, yok. Tam tersi.
Talisca geldi mesela, bu sezon harika oynuyor.
Diego Carlos.
Geçen sene hiç istifade edemedi neredeyse.
Evet.
Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Dolayısıyla
Diego Carlos da Como'da mükemmel sezon geçiriyor.
Evet, çok kötü sakatlandı ve baş aşağı gitti olay.
evet.
Carlos da iyi stoperdi yani aslında.
Evet. Como'da çok iyi oynuyor.
O yüzden bekleyip göreceğiz.
Ama santrafor konusu bence çok önemli.
Ama net ihtiyacı var.
Evet.
Başka hiçbir yere yapmasın. Net santraforu.
Peki stoper Erdal abi? Sol stoper özellikle.
Sol stoper konuşuluyor.
Yani Oosterwolde'yi çıkarıyor muyuz denklemden?
Ya hem sol beke kaydırılıyor.
Ya Archie Brown'un sakatlığı var orada. Sol bekte Oosterwolde de oynayabilir.
Archie Brown ne kadar yok?
2 aydı, bir ayı gitti.
Bir ayı gitti evet.
Bir ay falan kaldı.
Ya her şeyi transferle çözmek ne kadar doğru bilmiyorum. Ya bu da kötü bir alışkanlığımız değil mi?
Ama Archie Brown kötü oynarken sakatlandı.
Ya zaten Levent'i oraya
Bir de o var değil mi? Hani dönüşte
Sadece sakatlığı değil.
hazırlamıştı.
Evet.
Mesela Levent'i kullanıyordu yavaş yavaş, sonradan oyuna dahil etmişti.
Kötü performansın üzerine sakatlığı geldi.
Evet.
yani o zaman bir sol stoper düşünülebilir tabii.
O anlamda. Yani ben orada kesinlikle ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Çünkü Oosterwolde safkan bir stoper değil.
Olabilir. Düşünülebilir. Doğru.
Bekten bozma stoper.
Değil tabii.
Ve onu beke çektiğinizde hem Archie Brown'un olası dönüşündeki acabaları kapatmış oluyorsunuz. Şimdi Archie Brown döndü diyelim. Ama %100'üyle mi dönecek? Nasıl dönecek? Zaten kötü bir döneminde sakatlandı. O yüzden Oosterwolde'yi oraya çekip oraya çok iyi bir Skriniar'ın yanına, ya Çağlar sol stoperde oynayabiliyor aslında sağ ayağıyla.
Çağlar var mesela, sakatlıktan çıktı.
Milli takımda Merih'le beraber oynadığında Çağlar sol stoperdi.
Leicester'da da
Leicester'da da hatta üçünün solunda oynuyordu. Premier Lig'de hatırlarsın yılın 11'ine seçilmişti sol stoperken.
Leicester performans çok iyiydi.
Onu diyecektim.
Ama Çağlar
Hani taraftarlar bazen böyle sevmedikleri cümle, ya Çağlar da var orada.
var ama çok süre geldi.
Çabuk yoka çıkarmıyor muyuz?
Ama Erdal abi çok süre geldi Çağlar'a ve çok hata yaptı.
Evet. Doğru.
Yani çok süre defalarca şans geldi ve onları bence doğru kullanamadı. Fenerbahçe'nin şu an en ufak bir acabaya tahammülü ve kredisi yok. Çünkü şampiyonluk o kadar pamuk ipliğinde ki taraftar da bunu anlıyor bence, yönetim de anlıyor.
Doğru.
O yüzden bu transfer hamleleri bence bu yüzden ve sol stopere kesinlikle Fenerbahçe'de bir oyuncu gerekiyor.
Doğru. Önemli. Doğru.
Normal şartlarda bu biraz transfer çılgınlığına girer. Trabzonspor'da bahsettiğimiz geçmiş şampiyonluktan sonraki dönem gibi ama bence Fenerbahçe'de ihtiyaç. Yani sol stoper kesinlikle alınmalı bence.
Tabii sol stoper ama sanki o şu an biraz daha forvet ve orta sahanın gerisinde gibi o hamle.
Şimdi
Sıralama olarak evet.
Sıralama olarak.
sıralama olarak hangisi? Orta saha çok acil mi emin değilim ben.
Orada Alvarez, Fred, İsmail, hatta merkezde oynayabilen bir Asensio.
Ben emin değilim yani. Yani orası bravo.
2-8 oynatıyor hoca genellikle.
Hı hı.
Talisca ile beraber hatta Asensio'yu çift 8 yaptı.
Evet.
Evet, yaptığı anlar oldu.
4-1-4-1 oynadı. Bu da var planlarında. Ben Guendouzi hamlesinin belki de hani Fred'in yazın gitme durumundan dolayı olabileceğini düşünüyorum.
Evet, bunu
Yani elinizde bir masanıza Guendouzi geliyorsa, bu Guendouzi kağıdıysa, bu kağıt benim masama geldi ve burada da bir Fred kağıdı var.
Hı hı.
O da gitme ihtimali var. Ben şimdi bu Guendouzi'yi alırım buraya.
hı.
Yani Guendouzi Fred varken alınır mı ya da Alvarez varken alınır mıdan ziyade Guendouzi'yi kadroma alıp Fred'le 5 ay sonra yolları ayırırım.
Bir daha duruma bak.
O anlam, yani ayrılmak istiyorsa tabii ki yani. O anlamda bakıyorum ben mesele.
Fenerbahçe'nin sıradaki 5 maçına da bakabiliriz. Çünkü önemli, zorlu bir periyot olacak ki o periyot içerisinde içeride oynayacağı bir Aston Villa mücadelesi de o periyodun içinde Avrupa Ligi'nde çok kritik bir mücadele.
Evet, önemli. Önemli.
Samsunspor Süper Kupa karşılaşması Salı günü, ardından grup maçı Ziraat Türkiye Kupası mücadelesi, Alanyaspor lig karşılaşması, Aston Villa Avrupa Ligi ve Göztepe
Alanya deplasman mı?
Deplasman.
deplasman.
Alanya deplasman.
Zorlu maçlar.
Zor maç. Yani sezona girmek adına. Sonra Göztepe içeride oynayacak diye hatırlıyorum.
Alanya, Aston Villa, Göztepe mesela o periyot.
Bayağı zorlu üçlü periyot yani. Doğru.
Ya bir de şu var, mesela Süper Kupayı aldığı senaryoda Fenerbahçe'nin, o kupayı kaptanın elleriyle kaldırdığı senaryoda.
Hı hı.
Bunun etkisiyle ben Fenerbahçe'nin, evet yani orada olası bir final, 10 Ocak'ta oynanacak final de olası maç adaylarından.
Tabii oraya artı bir maç daha eklenebilir. Tabii. Evet.
O kupanın moraliyle Fenerbahçe'nin lige ve Avrupa'ya olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Hem başkanın başkanlık dönemindeki ilk kupası, hem Fenerbahçeli oyuncuların uzun bir aradan sonra ki Jesus döneminde Türkiye Kupası var.
Evet.
Onun dışında
İzmir'de Başakşehir'i yenip.
çok uzun bir süre. Yani ben bu özgüven eksikliğini o şekilde kapatabileceğini düşünüyorum ve o yüzden Süper Kupa'ya 4 takım arasında mesela kimin en çok ihtiyacı var desen, bana sorsan ben Fenerbahçe derim. Özgüven, moral, camianın içinden geçtiği süreç ve bundan sonraki döneme olumlu yansıması açısından Fenerbahçe'nin ben bu kupaya, Tedesco'nun da mesela düşünsene çok hırslı bir hoca ve ilk kupasını kaldıracak.
Hı hı.
Şimdi bu Ocağa, Şubat'a, Mart'a, Nisan'a, Mayıs'a. Hani bir sonraki periyoda çok olumlu yansır. O yüzden en çok ihtiyacı olanın Süper Kupa'da Fenerbahçe olduğu fikrindeyim.
Evrenin temas ettiği şey çok önemli ve ölçülebilir değil. Mesela Beşiktaş'ın neye ihtiyacı var diye sorsan birinci sıraya ben de takım özgüvenini koyarım.
Evet.
Takım özgüveni dediğimiz şu. Birlikte bir şey kazanmış, başarmış olmak.
Bambaşka.
Sonraki maçlarda işler sıkıntıya düştüğünde biz başarmıştık yani.
Evet.
Hüseyin Hoca anlatmıştı sohbet ederken, Hüseyin Cimşir, Ziya Doğanlı Trabzonspor. Abi dedi, başladık sezona çok kötü oynuyoruz, 1-0 kazandık. Çok kötü oynadık, 1-0 kazandık. Çok kötü oynadık, 1-0 mağlupken 2-1 kazandık. Ondan sonra dedi öyle bir özgüven geldi ki ondan sonra çok iyi oynamaya başladık. Şimdi o özgüven meselesi, evet çok hoş takım.
O takım tatlı takımdı. Sol bek Celalettin.
Çok çok Celalettin.
<laughs> Tabii
Aa, Celalettin ne bindirirdi soldan.
Tolga Seyhan vardı bence.
Tolga Seyhan
Çok iyi
Güzel.
stoperde.
stoperdi.
Güzel.
Celalettin Diyarbakırspor'dan gelmişti. İyi performans sergiliyordu.
Evet.
Ziya Hoca da çok severdi Celalettin'i.
Tabii Ayman.
Ve Ayman'ı da buradan almadan
Tabii
<laughs> Orada
Ziya Hoca demişken.
neydi ama
Ayman yoktu. O ilk takımda Ayman yoktu.
Evet, sonra
Sonraki takım.
hep verim almıştı.
İlk takımda Ayman yoktu.
evet.
Doğru.
İlk takımda Şimkovyak vardı.
Erman Özgür.
Erman Özgür vardı.
Erman Özgür vardı.
Şimkovyak, Gökdeniz Yattara, Fatih Tekke vesaire.
Şimkovyak. Ne takım var? Çok güzel
Güzel takım.
İyi takım.
takımdı ya.
Çok güzel.
Bu birlikte bir şey başarmış olmanın
Evet.
O takım Samet Aybaba'yla Türkiye Kupası almadı mı işte?
sonraki maçlara etkisi. Hem Samet Hoca ile hem Ziya Hoca ile.
Evet. Aynen.
İkisiyle de Türkiye Kupası aldı.
Erdal abi bu neye yansıyor biliyor musun? Bir sonraki gün yapacağın mesela izinden sonraki ilk kahvaltı, ilk antrenman, ilk ya bu oralar görünmeyen yerler ya.
Değil mi? Değil mi? Tabii. Tabii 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 tabii.
Orada ya oteldeki ilk gün deplasman, uçakta ya bunlar takımı takım yapan unsurlar.
Şakalaşma, merhabalaşma. Tabii, tabii.
Fenerbahçe'nin böyle bir eşiği atlamaya ihtiyacı var.
Doğru.
O anlamda söylüyorum.
Doğru.
Ve bunu yakaladığı takdirde ben büyük bir ivme kazanacağını düşünüyorum. Ve bu sebepten kazanamadığı için uzun süredir aslında o meşhur İstanbulspor maçı, işte geçen seneki Kayserispor maçı. Hep o kırılma anlarında Fenerbahçe o bir süredir kazanamamanın handikapını yaşadı maçların için.
Biz ne yapacağız sorusu. Tribün bile yaşıyor.
Tabii tribündeki o sessizlik aynen öyle.
Tribünden sahaya akıyor o şey.
O enerji yansıdı ve o yüzden Süper Kupa eşittir Fenerbahçe için ilaç niteliğinde yaşayıp görelim.
Doğru.
Umarım keyifli maçlar olur.